Babamın Almanya'dan getirdiği fincanlarla bir kahvemizi içelim. Ya baba çok güzel ya. Bunun yemek takımını da getirseydin keşke.
Vallahi ne bileyim kızım. Gücümün yettiği kadar ya, vallahi gücümün yettiği kadar bir şeyler getirdim.
Şuna baksanıza. Tarihi eser. Ama çok getirmişsin. O sarı tabakları falan bize ne kadar çok getirmişsin sen.
Evet.
Hepimizin de var. Üçe böldü, üçe bölündü.
Hepimizin de var kızım.
Aynen. Diyorlar hani nasıl baba erkek olarak hani annem de gitmemiş.
<laughs>
Nasıl bilip de baban getirmiş bunları diyorlar. Sarı tabaklar çok bizde.
Çok.
Hepimizin. Ama ablam bulaşığı uzun yıllar kullandık gerçi de ablamınki beyazlamış bayağı.
Öyle mi?
Bulaşık makinesinde ben onunkunu görünce sarılar.
Şu sarılar mı beyazlamış? He.
Şey ben de makinede çok kullandım. Ama demek ki o uzun vadede kullanılınca rengi gidecek. O yüzden şimdi misafire çıkarıyorsun, elimde yıkıyor.
Doğru. Evde şu kadar ufak bir şey var sarı.
Hı hı.
Bir tanesi çok kullanıyoruz, onun rengi açık ağardı.
Aynen öyle oldu. Ama başkalarınkına da bakıyorsun. Bizimkinin kalitesi de güzel.
Evet.
Şey tabaklarımız falan böyle hani kötü kötü de değil.
Evet.
Bayağı güzel yani. Ben de ileride iki oğluma bölüştüreceğim.
İnşallah.
Almanya'da fabrikaya ilk gittiğinde sıkıntı çektin mi?
İkinci çektiğimde tabii.
Ben de bir taraftan oğlumun şu pantolon paçası neden?
Tabii ki. Sıkıntı çektim kızım da. Lisan bilmiyorsun tabii.
Öyle.
Evet, ben trenden indikten sonra beni götürecek adam orada bekleyecek.
Hı, hı,
Öyle diyelim yani. O da Yunanlıymış. Beni bekleyecek adam.
hı, hı, hı,
Saatinden bir saat sonra geldi.
hı.
Öyle diyelim. Bekle, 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 bekle. Böyle aval aval bakıyorsun tabii. Sağına bakıyorsun, soluna.
Dil yok bir de.
İstasyonda lisan, lisan yok.
Hiç hayatında öyle yer görmemişsin.
Lisan bir şey bilmiyor.
Öyle.
Öyle diyelim yani. Ondan sonra hep yabancı millet bir yandan geliyor, bir yandan işe gidiyor, işten geliyor.
Hı hı,
Tramvaya biniyor vesaire diye.
hı hı.
Bakıp duruyorum oraya yani.
Öyle.
O, en nihayet geldi Yunan.
Hı.
Konuştu, maaşı konuşuyor tabii.
He.
Yani tercümanmış o da yani.
Hı hı.
Öyle geldi.
He.
Sen neredesin dedim ben.
He.
Şöyle bir yüzüme baktı serden. Ben dedim niye burada bu saatlerce beklettin sen beni dedim.
He.
Madem sen geldin. İşte dedi başka yere yolladılar dedi, oraya gittim de işte şöyle böyle falan geçti. Velhasılı Pansiyona aldı götürdü, beni yerleştirdi.
İyi bari.
Ha, tabii mecbur ki su hususu ona gelmiş zaten.
Hı.
Öyle mi? Evvela fabrikaya götürdü.
Hı.
Evvela fabrikaya vardık. Ben dedim ki, bana yoldan geldim. Hemen işbaşı ettirecek. Ben yorgunum dedim. Ben şimdi şu anda iş yapamam dedim.
Hı. Hı.
Ben dinlenmem lazım dedim. Ben yoldan geliyorum ben.
Hı hı.
Saatlerce, günlerce yol yürüdük mesela.
Ya.
Hı. Tamam dediler. Ondan sonra bir daha var kadın, orada tercüman.
Hı.
O çağırdı, vardım oraya. 50 lira harçlık verdiler.
Ha.
50 mark.
Hı hı.
Onu aldım, eve geldim. Getirdiler, pansiyonuma yerleştirdim.
Hı hı.
Valizimi koydum. Bekle yani. Karnım acıktı.
Evet.
Bekle, yiyeceğim bir şeyler. Ona derin, orada Türkler var. Mesela iki oda dolu. Ona derin arkadaşlar bana bir yardımcı olun, bir ekmek alın gelin ya. Alalım gelin.
Hı hı.
Nerede olduğunu biliyorum, nerede bilmiyorum. O kaçar, o kaçar, o kaçar, o kaçar, o kaçar.
Hı hı.
Üçüncüye mi dedim vallahi, üçüncüye mi, dördüncüye dedim. Ondan sonra ağrıma gitti. Allah bilip duruyor yani. Hemen kapıdan hiç seslenmedim yani. Aşağı indim. Doğru. Yolun dedim şuradan bir sağına giden açık
Öyle çıkacaksın, onu bulacaksın.
Ha, tabii.
Artık yapacak bir şey yok yani. Ha.
Yoksa kızım bilmiyor ki yer yapıyor.
Ya.
Ondan sağa doğru gittim. Gide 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 meydana çıktım. Hiç kimse yok.
Ha.
Geri döndüm geldim.
Aynı yerden.
Ha, aynı yerden geri geldim. Oradan ayrıldığım yerden geldim. Bir de sol tarafa giden dedim.
Hı.
Yolun soluna doğru yürümeye başladım. Niye geri gelelim? 15 adım, 20 adım atmadan marketi buldum.
Var o taraftaymış. O taraftaymış.
Pencerenin önüne dinledim.
Hı.
Ne yapıyorlar, nasıl diyorlar, ne alıyorlar, öyle baktım.
Bir iyi bir şöyle takip ettin ha.
Bakıyorum tabii. Herkes sepetini alıyor. Raflardan oradan buradan onu koyuyor, ekmek koyuyor, şeker koyuyor, neyse velhasılı.
Hı hı.
Alıyorlar koyuyor. Emeğe tamam dedim ben de öyle de. İçeriye girdim. Sepet aldım. Ekmek aldım. Kızı bir ekmek diyemiyor ki. Börüşün diyemiyor ki. Mesela şu işaret ediyor, onu verdi. O da patates ekmeğiymiş.
Hı. Olsun her neyse yani artık.
Bir tane varsın olsun koy. Ha, bir tane patates ekmeği aldım.
Ha.
Öyle diyelim. Ondan sonra rafları dolaşmaya baktım. Elimle şöyle yokluyorum.
Bir paket vardı orada.
Hı.
Tuz mu şeker mi?
Bilmiyor ki tabii, yazık ya.
<laughs> Üstünde yazıyor, Zucker diye yazsa bir lisan bilsem şeker.
<laughs> Ha, öyle. Sonra bildin tabii.
Las diye yazsa tuz.
Hı.
Öyle diyelim yani.
Hı.
İşte öyle. Vallahi şansıma dedim.
Hı.
Bir tane ondan, bir tane de ondan alayım dedim.
Ha.
Bir tane de altın yumurta aldım.
Hı hı.
Altın yumurta. Ondan sonra sepete koydum. Kasaya getirdim koydum. Kasadan şimdi sıraya oluyor. Kasadan çıkasıya kadar benim vücudum her tarafı su oldu.
Tabii canım.
Benim 50 kuruş, 50 lira param yetecek mi, yetmeyecek mi?
Hayatında ilk defa bir
Ben ne yapacağım? Geri kalsın nasıl diyeceksin, diyemezsin falan.
öyle.
Öyle diyelim. Ondan sonra onlar kasa yazdı. Ben de 50 lirayı koydum oraya.
Hı.
Ondan sonra benim paranın üstü şıkır şıkır gelmeye başlayınca ben rahatladım.
Rahatladım de. <laughs> Tabii canım, insan hali yani.
Öyle diyelim yani.
Hiç bilmediğin dil yok.
Ne olacak? 50 mark verdim. 40 lirası, 41 lira, 41 lirası geri geldi yani.
Ha, iyi.
Öyle diyelim. Aldım geldim. Eve vardım. Hiç kimseye bir şey demedim. Hemen valizi açtım. Valizimi açtım. Anam ev makarnası koyuyordu.
Ha.
Tencereyi çıkarttım. Makarnaya suyu koydum. Ondan sonra ev makarnasını pişirdim.
Hı hı.
Ondan sonra da arkasını çaydanlığı da çıkarttım.
Hı hı.
Ondan çaydanlığı ocağın üstüne koydum. Ben makarnayı yiyesiye kadar çayı da demlettim.
İyi.
Anladın mı? Makarnayı kaşık kaşık azıcık da ekmeğiyle bir karnımı doyurdum. Oh, hadi bakalım tamam. Allah'a şükür. Ondan sonra çay içmeye başladım. Hoş geldin abi.
Hı.
Kardeşim, hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim diyor. Buyurun demiyor yani.
Ha.
Buyurun demedim. Niye? Siz bana hiç bakmadınız ki.
Ha.
Ben size çay ikram etsem.
İlkini öyle ettiler de sonra da açıldı alıştı gittiler de.
Ha, öyle diyelim yani. Sonradan alıştılar.
Sonra fabrikaya çalışmaya gittin gayrı.
Ya vallahi zoruna gidiyor.
Demir fabrikası mıydı çalıştığı?
Ben bir Sunni iplik fabrikasındaydım kızım.
İlk gittiğin iplik fabrikası mıydı?
Sunni iplik fabrikasıydı.
Hmm.
Asitli, pis, koku.
Ya zor ağır iş.
Ya ağır iş.
Sonradan mı demir fabrikasına geçtin?
Demir fabrikasına değil, Man'a gittim.
Sanki demir fabrikasında fotoğrafın var ya.
Man fabrikasına. Man fabrikasında.
He, man.
Ha, man fabrikasına gittim.
He. Hmm.
O arada da bir ay kadar falan şeyde çalıştım.
Hmm.
Ayakkabı tamirci dükkanında çalıştım.
Hmm.
Ev bulamadık. Ev vermiyorlar. Ev bulamıyorlar.
Öyleymiş ha. Hala öyle hemen el vermez onlar.
Fatih bizim Allah razı olsun gitti arıyor, lisanı bilir. Fevkalade konuşur mesela. Bir ev bulmuş, odanın birini kiraya verelim demişler karı koca.
Öyle.
Neyse eve bakmaya gittik. Ev buldum emmoğlu dedi. Gidelim dedi, eve bakalım gelelim dedi.
Hı hı.
Tamam dedim ben de. Gitti, eve vardık. Kapıyı zile bastık, açtık. Şöyle bir baktı baktı. Nay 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 nay.
Hmm.
Yok vermedi. Yok yok yok.
Vermedi ya.
Ev yok, ev yok. Tamam.
Ya.
Ondan sonra götürdüm.
Zor yani.
Ondan zor kızım. Allah razı olsun o çocuk geldi, ev aldı gitti.
Hmm.
O da ailesi var onun da.
Hmm.
Öyle de bir de çocuğu var. Ufak. Velhasılı bir ay kadar orada kaldım. Bir aya yakın.
Hmm.
En sonunda dedim ki amcaoğlu ben burada duramam.
Hmm.
Bana iş, fabrika, iş, hayımı, pansiyon olayı bir yer bulalım dedim ben.
Hmm.
Ben rahatım, bir şey yok. Ben rahat edemem dedim.
Hmm.
Sen de rahat edemem, ben de rahat edemem.
Hmm.
Hoş gelmiyor. İşten çıktım, ayakkabı dükkanı, tamir dükkanından çıktım. Eve giderken markete uğruyorum, poşetleri doldurup gidiyorum.
Hı hı. Öyle olacak galiba birbirine sen ona o sana öyle olacak ha.
Anladın mı? Ha, tabii götüreceksin kızım. Hayır götüreceksin. O da, kız da gelen dedi, getirme, alma.
Hı.
O da bana var. Öyle diyelim yani. Velhasılı orada da vakit geçtik.
Olmaz canım ha.
Buzluk fabrikasında yer varmış. Öyle.
İyi.
Çıktı geldi. Emmoğlu dedi. Buzluk fabrikası dedi, iş arıyormuş dedi.
Hı.
Tamam dedim. Pansiyonu var mı? Var. Tamam. Pansiyonlar da baraka.
Ha, olsun her neyse artık yapacak bir şey yok ya.
Varsa olsun yani. Aşağı yukarı bir sene yakın orada kaldım bizim galiba.
İyi. Hı hı.
Ondan sonra ev buldum. Eve çıktık. Hakkı yanımıza geldi. Hakkı'yı getirdim.
Hı.
Yılmaz rahmetlik vardı. O geldi.
Hı hı.
Gümüşlerin Ahmet vardı. Onu 5 4 arkadaş birleştik.
İyi.
Bir ev bulduk, yerleştik.
E tabii bazı şeyler baba anca rayına girecek yani.
Vallahi kızım, evsizlik zor.
Olmaz. Tabii.
Adam bir çekiniyor mesela.
Yavaş yavaş rayına girecek yani.
Evet, adam
Olmaz.
şeymiş ya, inşaat mühendisiymiş adam. Evde tamir dedi, bakım yapıyorsun dedi.
Hı
Ev bulduk mesela.
hı. Hı.
Bakım yapıyorsun dedi. Bakım yaptıktan sonra dedi, ben size abi gelin size 15 gün sonra gelin dedi.
Hı.
15 gün sonra geri vardım. Öyle diye.
Sana hadi Almanya öyle de şimdi pazarcılık da çok yapmışsın. Sana ayakkabıcılığı kim öğretti? Sen ayakkabıcılık yapıyorsun, ayakkabı dikiyorsun ya sen.
Ayakkabıcı, benim ayakkabıyı böyle ustası yapması Mahmut Kızıltoprak.
Ha.
O benim ustam.
Sen çırak mı girdin oraya?
Ben çırak girdim oraya.
Ha, ayakkabı yapmayı ondan mı öğrendin sen?
Ondan öğrendim.
Mes dikerdin, ayakkabı dikerdin ya eskiden ben çocuk.
Ben sipariş üzerine ayakkabı dikerdim kızım.
Ha. En sonra bir kendine diktin bitti artık galiba.
En sonunda kalan Oscar'ı da bizim abim rahmetliye dedim ki abi dedim.
Hı. O da dikerdi.
O da aynı meslekten, o da ayakkabı diker.
Hı hı.
Öyle diyelim. Abi dedim ben de yarım derece dedim şu kadar rogan deri kalır.
Hı.
Bunu dedim ikimize Ben hazırlayan dedim. Saya, makinenin makinesi var dedi.
Hı.
Sen sayasını dikiver. Aradım. Bunları da ayağımıza giyelim dedim.
İyi.
Tamam bizim oradan. Artan da dedim senin olsun. Ben ne dedim dedim yani.
Hı. Ha, bitti artık son şeyin galiba.
Ha, ben bütün etmeyeceğim dedim.
He.
Meslek ne istersen ne dedim. Hatta o kalan derim, yarım daha derim daha var dedim.
He. Hı hı.
Onu da verdim. Onlar kaldı.
Yapamayınca artık he.
Yani yapamıyor. Bıraktım artık kızım.
Yani.
Bakacak, yapacak halim yok yani. Öyle bu şekilde Allah'a şükür meslek sahibi oldum. Allah rahmet eylesin Müslüman. Nur içinde yatsın inşallah. Bana bir meslek öğretti. Sıkıldığım zaman tezgahı oturdum başına, çalıştım, ekmeğimi çıkarttım.
Aslında hep onu yapsaymışsın keşke.
Evet.